Ya Yasin çok fazla izledik bu ara. Ne öyleyi de izleyelim bir. Ya son geçen gün ben full Yasin izlemişim anasını satayım. Hadi de gene. Dur dur Doh gene bir boşlar peşinde, hemen izleyelim.
Bende ne boost var ne kit var ne bandaj var.
Bir kit bırakırım. Bıraktım. Bir tane de boost bıraktım.
Dur aldım.
Daha canımı mı?
<laughs> Ya biz Türkmüş arasında.
Abi arkadaş ekledim mi?
Arkadaş abicim bir ellerine ayıp olmaz mı?
Tamam abi o zaman.
Yolluyoruz.
Orada gel. Tamam abi.
Şu adam vurabilir miyim bir saniye? Nope. <laughs> Kardeşim bu bot var ya sıkıntı ha. Bak bak Sasuke 300 tane mermi attı.
Allah çarpsın bana dedi.
<laughs> Oğlum yürüyor duruyor. <laughs> Gel sıkıntıydı kardeş.
Hocam Joker dükkanına doğru geldim. Allah burada birisi var. Merhaba beyefendi, nasılsınız? Edebilir miyim sizi? Allah burada birisi var.
Ana.
Merhaba beyefendi, nasılsınız? Edebilir miyim sizi? Aa nasıl ezilmedi? Oğlum sen gerçekten dokuz canlı bir delikanlısın.
Oğlum bir de üzerine ölseydi var ya kırardı.
Abi onun yanına geçip trickshot atman yok mu peki? Ersin abi şöyle yapman yok mu? Şöyle yapman yok mu? Hadi be.
Nasıl bir koşuş? Üf!
Bak Can Redstone yok, hayırdır?
Aa alınmamış harbi lan. Ben aldım. Sen...
Vay be. Arkadaşlar bunu bizzat kendim için istiyorum. Açıyorum. Apollo istediğini alır mı? Alır. Şu an görüyorsunuz bak. Direkt geldi. Hazır olun. Yapıştır. Bak oğlum kendim için açıyorum. Geldin şu an.
Geliyor mu?
Arkadaşlar ben bir içeri gitmem gerekiyor. Yayını ilerleyen saatlerde.
Musab, iyi misin kardeşim?
Abi sesini çıkarma, adam çok tehlikeli.
Adam atıyor ha.
Vallahi
Abi sprey atıyor, bu atıyor.
Ne yapıyor Gökhan abi?
Durun Şimdi bak, şimdi müdahale ediyorum arkadaşlar olaya. Tamam mı? Oldu mu?
Oy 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 oy. Bu arada bir Gökhan abiyle ortak bir yayın yapacağız.
Evet.
Söylüyorduk kaç zamandır.
Evet.
Evet.
İnme arabadan, inme. İnme inme, ölürsünüz. Ha onu çekebilirsin o arabayı.
O arabayı alalım.
Gel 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 gel, seri gel seri gel.
Bir dakika.
Abi ölüyorsunuz ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz.
İndiğimiz full bunu şeyi.
Abi çok.
Ulan ne yapıyor?
Hazırız. Hazırız. 3 2
Oğlum bunu 50 videoda göreceğiz daha.
Let's go!
Kacana gidecekler abi.
Let's go!
Bunu bir ara bizim de yapmamız lazım ya. Rahatlatma seansı kanka.
Aynen aynen.
Gökhan abi de yayını büyük ihtimalle. Onun yayından konuk olur. Ben yayın açmam büyük ihtimalle de.
Ne varsa. Smoke atma aynen.
Belki de açarım. O arada çıkan kim oğlum?
Al abi. Arkamız
çocuk yanıyor galiba.
Kozmik Karman, Kozmik Kozmik Zoro mu?
Devil Doğan'ı da indirdi. Berat Devil'ı indirdi. Melih Berat'ı indirdi. Sonra herkes bahçıvana mı? Ne oluyor?
Unutmayın, çat pat fena bak bu yapışkan bomba şu anda gördüğünüz.
<laughs> Çok iyiydi.
Aha MC Caner Kurt Bey öldü. Oğlum adamın içinde kurt var lan, vurmasaydınız keşke.
Oo, au.
Bu senin videodan mıydı?
Yo yo, buladım video. O benim videodan evet. O basma videolarından.
Aynen aynen.
Bu nasıl video girişi ya?
Alttaki evde Oğaz durmuş, 55'teki evde.
Doğru. Ben biraz uzağım.
Bir dakika, beni almadın. Beni almadın.
Beni almadın. Beni almadın. Ana
O zaman.
Tamam geldim abi.
Oğlum Sasuke.
Efendim abi.
Bana bak bana. Abine niye vuruyorsun?
O niye karışıyor?
Depiklemişsin abine.
Sen partner ne zaman vereceksin
Gökhan abi yazmış oğlum. Uzaktan konuşma, at davet girelim şimdi diyor. <laughs> Ben hayır kardeşim, ben Enes Batur'um. Enes Batur'um ben. NDNG.
Evet.
Enes Batur, Enes Batur baba, Enes Batur baba, Enes Baba. Ya böyle şeyleri izleyince utanıyor bana. Ya.
Özelliğe geliyorum.
Utanıyorum
geldim üstüne. Aşağı düşme.
İşte gidiyorum.
Ay.
Bir şey demeden.
Düşüyoruz ikimiz de. Allah senin belanı vermesin. Bak. Bak o kadar Alperen'le Raş'ı düşürdüm. Ölen.
Çatıdaki
Ay çatıda. Headshot yedi çatıdaki.
Şu Karakin'de şuraların delinmesi kadar mantıksız ama güzel olan bir şey yok. Bir yandan çok mantık, bir yandan çok mantıksızlık. İçeriden dışarıyı vurup delip seni de vurabiliyor.
Aynen aynen.
Bayılacaksın mı? Ha bayılmış.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor be ya?
Aşağı düşüp ölecek.
Vurmuştur ya.
Düşerek ölmez. Düşerek ölmez bu candan ama bir tane daha hasar yedim bilmiyorum. Sezar yaşıyor mu?
Neyse işte düşer.
Sezar yaşamıyor ki.
Ersin vurur ya.
Bence de orada biraz hasarı geçirdi.
Yani.
Bence
yok yok düşer.
Tam eğiminde bir de bak.
Niye?
Hadi hadi.
Video başlamıyor.
<laughs>
Allah beni yaksın video. Ha.
Vuruyor vuruyor eğiminde.
Vuruyor ya aynen.
Gece belası.
Düşerek ölme.
Çok teşekkür ettim. Çok çok sağ olasın King. Hoş geldin, sefalar getirdin. Çok çok sağ olasın.
Devam ki. Şimdiden yelek alabilir miyim ya?
Bir teşekkürler chat.
Kardeşim bizim bir kırık olmayan bir kalbimiz kaldı, onu da kırdılar.
Bekliyorlar yol altında.
Bir dakika, adamlar geliyor.
Aa bulala. Vural.
Durdular. Biri gitti. O da gitti, tamam. Evet. Yani ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Susturucu kötü. Yani <laughs> dediler ki bunun eğimi çok kötü, bunu araştır. Ben zaten bilerek yaptım. Bir şey değil mi Ali? Şimdi sen editlerken fark ettin mi bunu? Bilerek yaptığım o spreyi. Öyle kötü attım ki adamlar geçsin diye oğlum.
Adamın iki ne lan öyle?
Kaldırdılar mı gerçekten ya? M249'u alsam mı acaba?
O ne lan? Ha.
Patlamış havada be.
Red Dot falan var mı? Bir görüş var mı herhangi bir görüş?
3 var abi.
Bot geldi, bot geldi.
Gio içeri değil Gio.
Relax bro, relax.
Bot var burada, bot var.
Son anda geldi.
Aynen ben bot öldüm. Lego Lego bota.
Lan. DBS. Lan bu kim? Bizden değil mi bu? <laughs> Ben ama ben bizden zannediyorum burada ya, var ya baksana abi. Aha DBS.
Ben de birilerini
Şu kafası şu var ya, bir an böyle gözüküyor. Bizden zannediyorum. Lan bu kim? Bizden değil mi bu? Lan bu bizden değil mi?
Arkadaşı göremiyorum ama şu aracı çekip en iyisi ben ona pushlayayım hocam ya. Hemen
Oy.
Şöyle aracı geriye çektim, Allah!
Tamam geldim.
Balkonda abi, balkon var. Şurada baygın.
Oy. Ah! Oy.
Burada var.
Oo hala öldürmüş.
Arabam kafa atıyor. Ohohohoho. Çok iyi yapmış lan videoyu.
O ne?
Aşağı mı düşüyor?
Artık
Aa!
Eksiksiniz oğlum bir kişi.
Kardeşim titrettin beni, ne öyle gülüyorsun akıl?
Tek teker sorunu var.
Güzel yapmış ama ya. Baksana
Hayattan zevk almayan Bilge Pusucu Ghost Artı 8 bomba. Hayattan zevk almayan adamla alakam. Çok iyi olmuş.
Tek teker sorunu var.
Tamam, sıkıntı yok.
Ellerine sağlık Nurli.
Tam durmuşlar.
Lan bilemiyorum. Bindim.
Bu sonuncuyu vurdular.
Vurdum vurdum vurdum. Aa, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Evet ya.
Aa, M16'nın gerisi ya şurada AK'yi çek, aman M4 ne varsa çeksem bitireceğim.
Çok, çok uyuz bir şeydi bu
Vurdum vurdum.
Sırf M16'yı göstermeye çalışıyorum.
Düşebilir.
O zaman
Direkt kardeşim.
Bence vur. Aslında burada kalmamam lazımdı ya. Benim bir alt sol ama inandım yani. Ben orada.
Yok canım, öyle skill'leri yok.
Abi oradan yok arkaya.
Aa!
Aynen.
Şanssızlık diyelim abi.
Şanssızlık diyelim abi.
Aşağı düştü abi adam vurur.
Abi 13 kişi var, 20 kişi var abi.
Çok iyi. Herkes aşağı atlıyor.
Aha, arada kaldık. En sevdiğim pozisyon. Tek. Bomba.
Gece belası çok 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 teşekkür ediyorum. Tekrardan Coins Train için çok sağ olasın. Bir teşekkürünüzü alırım. Canımsın, teşekkürler.
Kanka ne kapıyı açıyorsun? Deme içerim senin yüzünden. Bomba.
Evet arkadaşlar, 40.695 şu an UC miktarımız. Yükle diyorum. Doh bize 60 UC göndermiş arkadaşlar.
Evet, Doh,
Evet, teşekkür ederiz Doh. Çok sağ ol kardeşim. Eve geldiğimde sana, şatonu ziyarete geldiğimde ben bunu bizzat sana ödeteceğim. Yani merak etme. 31 UC olarak sana geri iade edeceğim. Hiç merak etme.
Hop, hemen bir araba daha değişelim. Oo, ulan galerim olsa adını şeyi koydum düşünsene. Bak şimdi geldi lan. Galerici. Vallahi açacağım galeri galiba.
Nereye galerinin adı galerici.
Range'de de var hedefim galeriyi açmak. Galerici kanka çok iyi değil mi?
110 rekat yaptım kalktım.
Bayağı
Galerici, galerici.
Ama galeri G değil değil mi kanka? Hani galeri
G, G kanka. Senin o kızlar anlatırsa G diye sunarlar.
Sağda sağda.
Devam. Toki'de ulan bir çevir. Oy. Çok tatlı vurmadım
Bir çevirebilirsem dedim. Bir çevirebilirsem dedim.
Çok tatlı girmedim abi.
Kullandığım için bak güzel kullandığım
Lan alakası bile yok oğlum güzel kullanmanla. Ben çok zor çeviriyorum sağa bu arada. Ulan
Yok abi bak sola sola git, gördün mü?
Ha yani ben vuruyorum aslında ıskalıyorum ama sen arabayla ön veriyorsun diyorsun.
Aynen öyle.
Bir partnerliği hak ettin taktiksel.
Oy.
Bir çevirebilirsem dedim.
Abi.
Bir çevirebilir. Musa abi sana sesleniyor.
Efendim abisi.
Neden vereceksin abi partneri?
Abicim videonu izle abicim hadi.
Allah'ım artık çok yoruldu benim bu çocuk ya.
Olmaz abi izliyoruz yeter ya.
Çevirsem dedim. Fena çevirdim. Gir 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 gir.
24'te fena değilim. Sana da vurursam çok efsane olacak. Bekle bekle bekle. Hop çok tatlı tuttun. Oğlum burada vardı bu arada o adam ya düşmüş.
Vurdu.
O da tatlı.
Helal helal helal.
Canı bir ya mermi.
Bak kaldırmış onu bir daha bak.
Bir dakika, vurdu değil mi?
Tamam.
Vurdu ama düşmedi. Head yedi ama düşmedi.
Tamam.
Güzel vurdu.
Abi 200 IQ, 200 IQ hareket yaptı.
Kozmik abiye bak sen.
Az bir tık bir Divoza. Bir tık. Şaka yapıyorum. Eller çok iyi, Çok iyi, çok iyi, çok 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 iyi.
Güzel, güzel, güzel.
Yorum atamıyorum.
Yan çara gir abi bence.
İyi. Ya anasını avradını ya. Arkadaşlar bir sürü kanalınız oldu. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben
Çok çok iyi. Bra. Çok güzel, ellerine sağlık Nurli. Artık yeter arkadaşlar. Bugün IRL kotamızı doldurduk gene. 1,5